Kurtlar Vadisi jenerik müziğinde zikir kayıtları kullanılmıştı.
O kayıtları dinledikten sonra ben biraz düşündüm ve oradaki insanların zikir sırasında çıkartmış oldukları nefes sesiyle Osman Bey'in Paşa adında bir atı vardı. Ve o atının koştururken ki nefes seslerin arasında bağ kurabileceğimi, atın koştururken ki kayıtlarını alabilirsem o kayıtlardaki oluşan ritimle dinlediğim zikir kayıtlarındaki insan nefeslerinin birlikte bir döngü oluşturabileceklerini düşünmeye başladım. Osman Bey'in atına bir mikrofon, küçük bir <laughs> mikrofon, MD kayıt cihazım vardı o zamanlar. Mikrofonu bağladık ve bir tur attıktan sonra o kayıtlar elime geçmiş oldu.
Kurtlar Vadisi jenerik müziğindeki ses kayıtlarının bir parçası Osman Sınav'ın atının koştuğu seslere ait ve mikrofon bağlayıp alıyorsunuz bu ses kayıtlarını.
Evet, yaklaşık 2003 yılından beri milyonlarca insanın dinlemiş olduğu o Kurtlar Vadisi'nin başında başlayan o işte ilk jenerik müziği ortaya çıkmış oldu.
Bu şekilde ortaya çıktı. Bu hikayeyi ben ilk kez duyuyorum bu arada. Yani Kurtlar Vadisi ilk defa anlatıyorsunuz burada, değil mi?
Ben de ilk defa anlatıyorum. Yazılı olarak anlatmıştım ama.